Renderforest.com.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle test çözeceğiz hep beraber. Belli başlı soruları birlikte çözeceğiz. Son üniteleri kapsayan mini testimiz olacak. Her soru için 10'ar saniye verilmiştir. Eğer bu sürenin yetersiz olduğunu düşünüyorsanız tabii ki videoyu durdurup daha sonra da sizin cevaplarla da karşılaştırabilirsiniz. Evet, başlıyoruz. Evet, burada bir soru sorulmuş değil mi çocuklar? Şimdi nasıl yapıyorduk? İngilizce'de hava durumunu sormak için iki şekilde soru yöneltebiliriz. Bir neydi? What is the weather like today? Evet, sorumuz çıktı burada cevabı. Bir de diğeri neydi? How's the weather? Evet, o zaman buraya ne gelir çocuklar? Kesinlikle C şıkkımız. What is the weather like today? Diğer bir sorumuza bakalım. Görsel anlatan seçeneği işaretleyin demiş. Şimdi bakalım görselde nedir? Kar yağıyor. It's windy. Neydi? Rüzgarlı. Hayır, rüzgarlı değil. It's snowy. Evet, kar yağıyor. It's hot. Hava sıcak. Hayır. It is sunny. Güneşli. Hayır. O zaman cevabımız nedir? Tabii ki B şıkkı. Evet, burada Bill bir soru sormuş. Mert de evet diye cevap vermiş. Şimdi biz burada şu kısmını anlamamız lazım öncelikle. It rainy in Istanbul in spring demiş. İlkbaharda İstanbul'da yağmur yağar mı şeklinde soru sormuş. Bakalım. It diye devam ettiği için tabii ki neydi? It'in alabileceği yardımcı fiil neydi? Is ve soru sorarken yardımcı fiili başa alıyorduk. O zaman şu A, B, C, A, B ve D şıkkı şu an is'ler buraya uyuyor. Bakalım. Is it raining in Istanbul in spring? Yes diye cevap vermiş. It is değil mi? Is de sorduğu için is de cevap veriyoruz. No deseydi it isn't olacaktı. Yes olduğu için it is. O zaman is it raining in Istanbul in spring? Yes, it is. B şıkkımız kesinlikle doğru cevaptır. Evet, diğer bir sorumuz. Diğer bir sorumuz it blah blah hot in Turkey in winter, it blah blah cold deyip bırakmış. Şimdi şu kısmı anlamamız lazım. Ne diyor? Kışın Türkiye sıcaktır demiş. Hayır, kışın Türkiye sıcak değildir. O zaman şurası değildir olması lazım değil mi? O zaman is olmaz. Şu A ve C kesinlikle olmaz. B ve D şıkkı üzerinde duracağız. It isn't hot in Turkey in winter. It is cold. Evet, soğuktur. O zaman D şıkkımız uyuyor. Cevabımız D'dir.
Evet, it's hot today. Bugün sıcak. Wear your, giy demiş. Neyi giyeceğiz sıcaksa? Skirt, etek giyebiliriz. Evet. Coat, mont kesinlikle giyemeyiz. B şıkkı gider. Umbrella, şemsiye. Şemsiye giyemeyiz zaten. Take your umbrella olması lazım. Zaten güneş yağmurlu hava yağmurlu olmadığı için şemsiyeye de ihtiyaç duymayız. The boots. Boots neydi? Botlarını giy demiş. Evet. Cevabımız ne? Evet. A şıkkı. It is sunny today. Bugün hava güneşli. I need my, ihtiyaç duyarım. Hava güneşli ve ben ihtiyaç duyarım. Neye? Jeans, kot pantolon. Hayır. Sunglasses, evet, güneş gözlüğüne ihtiyaç duyarım. Umbrella, şemsiye olmaz. Gloves, eldiven hiç olmaz. Cevabımız ne? B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır demiş. Bakalım kelimelerimizi bir inceleyelim. Zaten farklı olan göze çarpacaktır. Socks neydi socks? Çorap. Boots, bot, botlar. Shoes, ayakkabı değil mi? Şimdi D şıkkı da ne diyor? Hat. Bakalım socks ayağa giyilir. Boot, botlar ayağa giyilir. Shoes, ayakkabı zaten ayağa giyilir ama hat baş giyimdir değil mi? Başımıza giydiğimiz şapkamızdır. Evet. O zaman farklı olan nedir? D şıkkı. Görsel anlatan seçeneği işaretleyiz. Evet, görselde çok mutlu bir pantolon görüyoruz. Pantolon İngilizcesi neydi? Evet, trousers. O zaman A şıkkı direkt uyuyor. Burada kelimeleri de tekrar etmiş olalım. Boots, bot, skirt, etek, coat, mont. O zaman cevabımız nedir? A şıkkı. Görsel anlatan seçeneği işaretleyin demiş. Görselde ne görüyoruz? Elbise. Elbisenin İngilizce karşılığı neydi? Evet, dress. Evet, dress. C şıkkı uyuyor. Burayı da yine hatırlayalım. Jeans, kot pantolon, shoes, ayakkabı, umbrella, şemsiye. O zaman cevabımız nedir? C şıkkı olacak. I wear my demiş ben in winter. Ben kışın giyerim. Kışın giyerim deyip bitirmiş. Ne giyerim ben kışın? Dress. Elbise. Elbise giyersem üşürüm. Eledim. Skirt, etek. Etek giyersem de üşürüm. Sunglasses. Sunglasses güneşli, sıcak havalarda takarız. Bunu da eledim. Gloves, evet, eldiven. Ben kışın eldiven giyerim. Biz takarım deriz, giyerim, evet, wear. Çünkü İngilizce'de biliyorsunuz aksesuarları da söylerken wear giymek kelimesi kullanılıyor. Mesela saat giymek gibi, gözlük giymek şeklinde ama takmaktır Türkçesi, evet. It is blah blah in Istanbul in autumn demiş. Ne diyor? Autumn hangi mevsimimizdi? Sonbahar. Sonbahar İstanbul nasıl olur? İstanbul nasıldır? Snowy and cold. Karlı ve soğuk. Hayır. Sonbaharda öyle olmaz. Cool and rainy. Zaten resme bakarsak nedir?
Cool, serin ve yağmurlu olur. Doğrudur. Hot and windy, sıcak ve rüzgarlı olmaz. Snow and warm, karlı ve sıcak olmaz. Cevabımız ne çocuklar? B şıkkı. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Bakalım. Summer, sunny. Yaz, güneşli, uyar. Winter, hot. Kış, sıcak, uymuyor. Autumn, snowy. Sonbahar, karlı, uymuyor. Spring, cold. İlkbahar, soğuk, uymuyor. Cevabımız ne o zaman? Tabii ki A şıkkı. Hot kelimesinin zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Hot neydi? Sıcak, değil mi? Warm ne? Sıcak, ılık. Neredeyse eş anlamlı gibi. Rainy yağmurlu olmaz. Sunny güneşli, sıcak olmaz. Zıt anlamlı arıyoruz. Hot, cold. Evet, sıcak, soğuk. Cevap D şıkkı. Aşağıdaki cümleyi görsele göre tamamlayınız demiş. It's cool. Hava serin, hava soğuk. Wear your, giy demiş. Neyi? Skirt, etek. Hayır, eteğe hiç benzemiyor. Sunglasses, gözlük. Hayır. Boots, evet, botlarını giy diyor. Jeans, pantolon, kot pantolonunu giy. Ama görsele bakıyoruz, nedir? Boots, cevabımız C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, test zamanına geldik. It's test time. Her soru için 10 saniye verilecektir. Süreyi az geldiğini düşünüyorsanız başta da söylemiştim. Videoyu durdurup sonra cevabı dinleyebilirsiniz. Evet, başlıyoruz. Good luck.
Evet çocuklar, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Görüşmek üzere. Haftaya yeni ünitemizle, My Friends ünitesiyle karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.